Paraşüt Blog, KOBİ'lerin en güvenilir bilgi kaynağı. Paraşüt Blog sunar. E-arşiv faturası nedir? Nasıl kullanılır? Faturalama süreçlerinin dijital ortama taşınmasıyla birlikte e-arşiv faturası sık sık duyduğumuz bir kavram haline geldi. Peki nedir bu e-arşiv faturası? E-arşiv fatura kullanıcısı olmak için e-faturaya geçmek gerekir mi? Bu bölümde bu soruları yanıtlıyoruz. Yazan Paraşüt. E-arşiv nedir? E-arşiv, Gelir İdaresi Başkanlığı tarafından belirlenen standartlara uygun olarak faturanın elektronik ortamda oluşturulmasını, elektronik ortamda saklanmasını, ibrazını ve raporlamasını kapsayan bir uygulama. E-arşiv faturası nedir? E-arşiv faturası bir elektronik fatura türü. Bu faturayı e-arşiv uygulaması aracılığıyla oluşturup müşterinize iletebilirsiniz. E-arşiv faturasını kimlere gönderebilirim? E-fatura ve e-arşiv entegrasyonunuzu tamamladıktan sonra e-fatura kullanıcısı olmayan tüm müşterilerinize e-arşiv faturası gönderebilirsiniz. E-arşiv kullanmak için e-fatura kullanıcısı olmalı mıyım? Evet. Gelir İdaresi Başkanlığı tarafından belirlenen kurallara göre e-arşiv kullanıcısı olmak için önce e-fatura kullanıcısı olmalısınız. E-fatura ve e-arşiv sistemlerine nasıl başvurabilirim? E-fatura ve e-arşiv sistemlerine çeşitli entegratörler aracılığıyla başvurabilirsiniz. E-fatura ve e-arşive genel ismiyle elektronik faturaya başvurmak ve geçiş yapmak için Paraşüt size iki kolay seçenek sunuyor. Self-servis başvuru ve anahtar teslim başvuru. Self-servis başvuru tamamen ücretsizdir. Sadece mali mührünüzü temin etmeniz gerekiyor. Anahtar teslim başvuru içinse yüz elli T L artı K D V olan hizmet bedelini ve mali mühür başvuru ücretini ödemeniz gerekir. Başvuru sürecinin tamamı Paraşüt'teki süreç danışmanı tarafından anahtar teslim modeliyle yürütülüyor. Hem self-servis hem de anahtar teslim seçeneklerinin detaylarını ve başvuru adımlarını öğrenmek için Paraşüt Blog'daki e-arşiv faturası nedir, nasıl kullanılır başlıklı sayfamızı ziyaret edebilirsiniz. E-arşiv fiyatları nelerdir? Tercih ettiğiniz entegratöre göre e-fatura ve e-arşiv faturası kullanmak için bir entegrasyon ücreti ödemeniz gerekiyor. Eğer e-arşiv sistemini Paraşüt'te kullanmaya başlarsanız bu ücreti ödemezsiniz.
Peki bu geçişin bana maliyeti nedir? Elektronik fatura sistemine kayıt olmak için önce Kamu Sertifikasyon Merkezi'nden mali mühür sertifikanızı temin etmeniz gerekir. Mali mührün bedeli tüzel kişiler için iki yüz doksan T L artı K D V, gerçek kişiler içinse yüz seksen dört T L artı K D V. Mali mührünüz üç sene boyunca geçerli. Mali mühür bedeli haricinde Paraşüt ön muhasebe programının abonelik bedelini ödersiniz. Paraşütte ilk on dört gün herkese ücretsiz. E-kontörler hem e-fatura hem e-arşiv gönderiminde kullanılabilir. Gönderilen ve alınan her elektronik fatura bir e-kontör değerindedir. Paraşüt'ün elli adetle beş bin adet arasında değişen e-kontör paketlerinin güncel fiyat listesine Paraşüt Blog'dan ulaşabilirsiniz. E-arşiv faturasını nasıl gönderebilirim? Eğer Paraşüt üzerinden e-arşiv faturası gönderecekseniz, başvuru sürecinizin ve aktivasyonun tamamlanmasından sonra elektronik fatura için hesabınız aktive edilir. Aktivasyon tarihi sonrasında oluşturduğunuz yeni satış faturalarını Paraşüt üzerinden elektronik olarak göndermeye başlarsınız. Daha detaylı bilgi için Paraşüt Blog'daki Nasıl elektronik fatura gönderilir ve alınır başlıklı sayfamızı ziyaret edebilirsiniz. E-arşiv fatura iptali nasıl yapılır? E-arşiv fatura resmileştirildikten sonra yedi gün içinde iptal edilebilir. Ancak resmileştirilme tarihinin üzerinden yedi gün geçtiyse e-arşiv faturayı iptal etmemeniz önerilir. Böyle bir durumda müşterinizin tarafınıza iade faturası kesmesi gerekir. Müşteriniz bir firma değilse iade faturası kesemeyeceği için gider pusulası oluşturmanız gerekir. E-arşiv faturanızı Paraşüt üzerinden tek bir tıklamayla iptal edebilirsiniz. E-arşiv faturasının e-faturadan farkı nedir? Bu iki elektronik fatura türü sıklıkla karıştırılıyor. İkisi görsel olarak birbirine çok benzese de bu iki faturanın temel ayrımını şöyle yapabiliriz. E-faturayı e-fatura kullanıcısı olan müşterilerinize gönderebilirsiniz. E-arşiv faturasını ise e-fatura kullanıcısı olmayan müşterilerinize gönderebilirsiniz. Bu iki fatura tipinin kısa bir karşılaştırmasını yapalım. E-fatura, e-fatura mükellefi olan şirketler arasında elektronik ortamda fatura gönderilebilmesini sağlar. E-arşiv, e-fatura sistemine dahil olmayan kurumlar ve kişilere elektronik ortamda fatura gönderilebilmesini, ayrıca gönderilen faturaların saklanmasını sağlar. E-fatura, dört yüz yirmi bir nolu Vergi Usul Kanunu tebliği ile bazı sektörlere zorunludur. E-arşiv ise öncelikle cirosu belirli bir tutarın üzerinde bulunan e-ticaret sitelerine zorunlu tutulmuştur.
E-faturada Gelir İdaresi Başkanlığı, e-faturaların gönderilip alınmasını sağlayan gönderim merkezini bünyesinde tutar. E-arşivde Gelir İdaresi Başkanlığı'na yalnızca arşivlenen e-arşiv faturalarının raporlaması yapılır. İsteyen her kurum e-faturaya geçebilir. Aynı şekilde isteyen her kurum e-arşiv faturaya da geçebilir. Ancak e-arşiv faturaya geçmek için kurum öncelikle e-fatura sistemine dahil olmalıdır. Peki, e-arşiv sistemine geçiş zorunluluğum var mı? E-arşiv fatura zorunluluğu, Gelir İdaresi Başkanlığı tarafından belirlenen kurallara ve bulunduğunuz sektöre göre değişiklik gösteriyor. Gelir İdaresi Başkanlığı'nın yayınladığı son tebliğe göre, iki bin yirmide cirosu beş milyon T L ve üzeri olan firmaların bir Temmuz iki bin yirmi bire kadar e-fatura ve e-arşive geçmeleri zorunlu. iki bin on sekiz iki bin on dokuz yılı cirosu beş milyon T L ve üzeri olan ve bir Temmuz iki bin yirmide e-fatura ve e-arşive geçen firmalar içinse bir Ocak iki bin yirmi bir tarihine kadar e-defter uygulamasına geçmek zorunlu. E-fatura ve e-arşiv fatura sistemine gönüllü olarak geçen firmaların belirtilen limitleri aşmadan e-defter uygulamasına geçmesine gerek yok. Aynı gün içinde vergi mükellefi olmayana düzenlenen faturaların toplam tutarı otuz bin T L'yi geçiyorsa bu faturaların e-arşiv olarak düzenlenmesi gerekir. Aynı gün içinde vergi mükellefi olana düzenlenen faturaların toplam tutarı vergi dahil beş bin T L'yi geçiyorsa bu faturaların e-arşiv olarak düzenlenmesi gerekiyor. Burada saydığımız maddeler doğrultusunda zorunluluğunuz olmasa bile e-arşiv kullanarak fatura kesim masraflarınızı yüzde seksene kadar azaltabilirsiniz. E-arşiv fatura sorgulama işlemi nasıl yapılır? E-arşiv faturalarınızın sorgulama işlemini Gelir İdaresi Başkanlığı'nın e-fatura için oluşturduğu özel web sitesi üzerinden yapabilirsiniz. Bunun için sorgulayacağınız faturanın e-arşiv kapsamında düzenlenip düzenlenmediğinden emin olmanız gerekir. E-arşiv başvuru kılavuzuna nasıl ulaşabilirim? E-fatura ve e-arşiv başvuru sürecini Paraşüt'te tamamen online bir biçimde yönetebilirsiniz. Bilgisayarınızın başından kalkmanıza bile gerek yok. Henüz e-faturaya geçmediyseniz, başvuru sürecinin adımları için detaylı bir rehber hazırladık. Bu rehbere erişmek için Paraşüt Blog'taki Elektronik Fatura Hizmeti Başvuru Süreci başlıklı sayfamızı ziyaret edin. Halihazırda Paraşüt Ön Muhasebe Programı kullanıyorsanız, bu rehbere ve yapmanız gereken bütün işlemlerle ilgili yönetim paneline Ayarlar, ardından Uygulamalar ve sonra Elektronik Faturalama Entegrasyonu başlığı altından ulaşabilirsiniz.
Müşterim e-fatura kullanıcısı değil ve matbu e-arşiv faturası istiyor. Ne yapmalıyım? E-arşiv faturasını matbu iletme zorunluluğunuz yok. Fakat müşteriniz matbu fatura konusunda ısrarcı olursa herhangi bir yazıcıdan aldığınız çıktıyı müşterinizle paylaşabilirsiniz. Herhangi bir kaşeye ya da ıslak imzaya da gerek yoktur. Müşteriniz elektronik ortamda paylaştığınız e-arşiv faturanın çıktısını kendisi de alabilir. Aslında sizin çıktı alıp göndermenize de gerek yok. Halihazırda e-fatura kullanıcısıyım. E-arşivde kullanmak için ne yapmalıyım? Hemen destek et paraşüt nokta com adresinden bizimle iletişime geçip e-arşiv başvuru sürecini başlatabilirsiniz. Bu süreçte sınırsız destek sunan ekibimizle yanınızdayız. Paraşüt Blog, KOBİ'lerin iş dünyasındaki rehberi.